Giriş. Neden nohut? Merhaba. Mutfağınızın olmazsa olmazı, lezzet bombası nohutun aslında ne kadar büyük bir süper kahraman olduğunu hiç düşündünüz mü? O sadece lezzetli yemeklerin, çorbaların ve mezelerin baş tacı değil, aynı zamanda sağlığımız için inanılmaz faydalarla dolu. Bugün sizlere bir daha markette nohut görünce "Aa, nohut" demekten kendinizi alamayacağınız bilimsel araştırmalarla da desteklenen beş muhteşem faydasını anlatacağız. Videonun sonundaysa sürpriz bir bonusumuz var. Sakın kaçırmayın. Hadi başlayalım. Birinci fayda. Sindirim sisteminin süper kahramanı. İlk faydamız tam bir bağırsak dostu. Nohut, yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemimizin en yakın arkadaşı. İçerdiği çözünür ve çözünmez lifler adeta bir süpürge görevi görerek bağırsaklarımızın temiz ve sağlıklı kalmasını sağlıyor. Bu, kabızlık sorununu önlemenin en doğal ve lezzetli yolu. Ayrıca bu lifler bağırsaklarımızdaki faydalı bakterileri besliyor. Yani prebiyotik görevi görüyor. Sağlıklı bir bağırsak, güçlü bir bağışıklık demek. Kısacası bir kase nohut yemek, bağırsaklarınıza yapacağınız en güzel yatırımlardan biri. İkinci fayda, kalp sağlığınızı korur. İkinci muhteşem faydaysa kalbinize gelecek. Nohut, kalp sağlığını korumak için ihtiyacınız olan birçok şeyi bir arada sunan nadir besinlerden biri. İçerdiği yüksek lif, kötü kolesterol olarak bilinen L D L seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olur. Ayrıca potasyum ve magnezyum mineralleri açısından da zengindir. Bu mineraller kan basıncını düzenlemeye ve damar sağlığını korumaya yardımcı olur. Düzenli nohut tüketimi, kalbinizi koruyan doğal bir kalkan görevi görür. Kalbiniz için sevgiyle pişirilmiş bir tabak nohut yemeğinden daha iyi ne olabilir ki? Üçüncü fayda, enerjiniz tavan yapsın. Kendinizi yorgun, halsiz mi hissediyorsunuz? İşte size doğal enerji iksiri. Üçüncü faydamız, nohut sürekli ve kaliteli bir enerji kaynağı. Bunun sırrı kompleks karbonhidratlar, lif ve proteinin mükemmel dengesinde yatıyor. Bu kombinasyon kan şekerinizi aniden yükseltip düşürmek yerine enerjiyi yavaş ve dengeli bir şekilde salar. Böylece gün boyu tok, zinde ve enerjik kalırsınız. Öğle yemeğinizde yiyeceğiniz bir porsiyon nohut, ikindi vakti oluşan o uyku halini ve enerji düşüşünü engellemek için birebir. Dördüncü fayda, kilo kontrolüne destek. Kilo vermek veya ideal kilonuzu korumak mı istiyorsunuz? Nohut tam size göre. Dördüncü faydamız kilo kontrolüne mükemmel bir destek. Yüksek lif içeriği ve proteini inanılmaz bir tokluk hissi sağlar. Sizi uzun süre tok tutar ve gereksiz atıştırmalıkların, abur cuburların önüne geçer. Üstelik düşük kalorili ama besin değeri yüksek bir besindir. Yani hem vücudunuzun ihtiyacı olan her şeyi alırsınız hem de kalori sınırlamanızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Kilo verme sürecinizin en lezzetli ve doyurucu müttefiki.
Beşinci fayda. Kan şekerini dengelemek. Ve geldik beşinci ve son muhteşem faydaya. Kan şekeri dengesi. Nohut, glisemik indeksi düşük bir besindir. Yani şeker hastalığı, yani diyabet riski olanlar için veya diyabetle yaşayanlar için harika bir besin seçeneği. Yüksek lif içeriği şekerin kana daha yavaş karışmasını sağlayarak ani kan şekeri yükselmelerinin önüne geçer. Bu düzenleyici etkisi insülin direnciyle mücadelede de oldukça etkilidir. Sağlıklı bir beslenme düzeni içinde nohut tüketmek, kan şekerinizi dengelemek için akıllıca bir tercih olacaktır. Bonus: Nohutu nasıl tüketmeliyiz? Evet, geldik sürpriz bonusumuza. Peki bu süper gıdayı nasıl tüketmeliyiz? İşte birkaç pratik öneri. Haşlanmış. Salatalarınızda, çorbalarınızda haşlanmış nohut ekleyebilirsiniz. Leblebi. En sevdiğimiz atıştırmalık. Ara öğünler için harika bir seçenek. Humus. Hem lezzetli hem de nesleyici bir dip sos. Unu. Glutensiz tariflerde nohut ununu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Konserve. Pratik bir çözüm ama suyunu iyice yıkayarak tüketmeyi unutmayın. En sağlıklı yöntem kuru nohutu bir gece önceden suda bekletip ertesi gün haşlamaktır. Siz nohutu en çok nasıl tüketmeyi seviyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone